Türk çiftçisinin yüzünü güldüren bu çalışmayla verim artacak, maliyetler düşecek. B beş A Ribo, toprağı ıslah edici özelliğe sahip sıvı organik gübredir. Bitki bağışıklık sistemini güçlendirir. Tarım ilacı kullanımını azaltır. Bitki gelişimini hızlandırır. Çiçeklenmeyi artırır. Çiçek dökülmelerini önler. Kılcal kök yapısını artırır. Köklenmeyi güçlendirir. Ürün kalitesini artırır, ürün artışı sağlar. Kuraklık ve don etkilerine karşı bitkinin mukavemetini artırır. B beş A Ribo organik sıvı gübreyi kullanan çiftçilerimizden mahsulün kalitesi ve yetiştirdikleri ürünlerin tat ve lezzetlerinin artmasıyla alakalı memnuniyetler tarafımıza iletildi.
Kemal Bey, ne gördünüz B beş A'yı kullandınız?
De buraya geldiniz, Allah razı olsun. Sizlerin sayesinde nematodla mücadele ettik. Sonra bize B beş A diye bir gübre, organik gübre tavsiye ettiniz.
Evet.
Onu kullandık. Burada e, çekirdekten ektiğimiz bir mahsul bu. İşte B beş A sayesinde bu verimi aldık. E, çok memnunuz. Verim yüzde yetmiş, yüzde altmışlarda arttırdık.
Evet. Bu işin piri olan seracılar bilir ki bu şekilde meyve tutturmak salatalıkta çok zor bir olaydır. Bakıyoruz bir karış yerde hemen hemen on beş tane meyvemiz ne yapmış? Kendini kurtarmış vaziyette. Biz bunu sadece burada değil, uygulama yaptırdığımız bütün seralarda bu sonucu aldık. Kemal Bey, başka nerede kullandınız B beş A'yı?
B beş A'yı e, hemen yan tarafındaki e, buğdayın bir kısmında kullandım. Daha başladı böyle.
Acaba B beş A anlatıldığı gibi mi
Kesinlikle daha fazlası var.
diye düşündünüz, düşündünüz, bu bölgeye bizim haberimiz olmadan uyguladınız, öyle mi?
Aynen öyle.
Evet.
Kesinlikle yani başaklarda olgun, verimde yüzde altmış, yüzde altmışa varan, yüzde yetmişe varan bir. Buyurun. Yani şuradan görüyorsunuz zaten.
Bakalım. Bakalım, başaklarımız tam dolu. Bakıyoruz. Evet.
Burada ben e, buğday olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Evet.
Fakat B beş A'yı sıktıktan sonra, B beş A denen gübreyi kullandıktan sonra bu verime ulaştık. Bu bölgeye kullanmadık. E, yüzde yüz farkını görebiliyorsunuz. Siz de görüyorsunuz zaten.
Evet, başak.
Başaklar zayıf ve cılız. Boy olarak kısa.
Evet.
Kardeşleme dediğimiz olay biraz daha zayıf.
Başaklar küçük. Bakıyoruz.
Şu elimdeki B beş A kullandığım bir yerden aldık.
B beş A'lı ve B beş A'sız başaklar.
Evet, kesinlikle e, siz de görebiliyorsunuz zaten yüzde otuz kırk şeyde yükseklik başak dolgunluğu var.
Evet. Fazla söze hacet yok. Fazla söze hacet yok.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum.
Bebeşağı markasını piyasada duyan insanlar mutlaka var. Bebeşağı ile yetiştirilen ürünleri yiyen insanlar mutlaka var. Bebeşağı ile yetiştirilen ürünlerin lezzet farkını, kimyasal kalıntı içermediğini, öyle gümrüklerden falan dönmediğini bilen insanlarımız mutlaka var. Bebeşağı ile yetiştirilen ürünlerin aromasının, lezzetinin, raf, raf ömrünün çok fazla olduğunu bilen arkadaşlarımız yüzlerce, binlerce var. Ribo, Bebeşağı'nın bir üst versiyonudur. Ribo, sıvı organik gübre, Bebeşağı'nın yaptığı tüm fonksiyonları fazlasıyla yapar. Bakanlık ruhsatlı sıvı organik gübre lisansına sahip bir ürün. Yasal olarak alınan, bulunan, satılan, kullanılan yüzde yüz ekolojik, yüzde yüz organik bir ürün. Çünkü biz Amerika'dan Çin'e kadar bu ürünü gönderdik. Tanzanya'dan Avustralya'ya kadar da gönderdik. Dünyada on bir ülkede yasal olarak satış iznimiz var bizim. Burada şunu özellikle belirtmek istiyorum. Kullanımla ilgili ekstra hiçbir alete, hiçbir edevata, hiçbir aparata ihtiyaç yok. Normal gübreleme zamanlarında kullanılır. Sadece topraktan verirken bir litresi yüz litre, yapraktan verilirken bir litresi iki yüz litre suya karıştırılır. Bu kullanıldı diye diğer gübreler kesilmez. Bilakis bitki beslemenin tüm gerekleri yerine getirilir. Bitki beslenir, gübresi verilir. İlave olarak Ribo kullanılmalıdır. Bebeşağı Ribo'nun hassas bir noktası var. Hassas noktası şu. Bu ilaçla asla karışmayacak. İlaçlamayı yapacaksınız. İhtiyacınız varsa tarlanızın, ağacınızın, bitkinizin ilaçlamaya ihtiyacı varsa ilaçlamayı yapacaksınız. İlaçlamayı yaptıktan yirmi dört saat sonra bizim gübremizi uygulayacaksınız. Bitki gelişimi ilaç kullanıldığında, ki kullanmak bir zaruret oluyor bazen, e, bitki gelişimi yavaşlıyor. Bu yavaşlanmanın etkisini de ortadan kaldırıyor kullanacağımız gübre. Eğer ilaçlamayı yaptıktan sonra gübre zamanlaması değilse, gübre atma zamanı değilse üç gün sonra atın, beş gün sonra atın, önemli değil. Biz Bebeşağı sıvı organik gübreyi ağaçlarda üç kere, diğer bitkilerde, tek yıllık bitkilerde iki kere kullanılmasını öneriyoruz. Normal gübrelemenizi yaptıktan sonra Ribo'yu kullandığınız zaman Seralarda tarla lezzetinde ürünler yetiştireceğinizi siz göreceksiniz. Ribo kullandığınız zaman örneğin domateslerinizin buzdolabı ortamında beş günde değil de açık ortamda mutfaktaki tezgahın üzerinde yirmi iki günde bozulmadığını göreceksiniz. Tarlalarda da önemli verim artışları. Şimdi bunda yüzde şudur, yüzde üçtür, beştir, yirmidir, ellidir, yüzdür demiyorum. Siz bitki beslemenizi ve bitki bakımınızı doğru yapıp ilave olarak bunu Ribo'yu kullandığınız zaman çok önemli verim artışlarıyla karşılaşabilirsiniz. E, lütfen tarlanızın, seranızın, bağınızın, bahçenizin, ağacınızın bir kısmında deneyin. Yani bitki beslemenizde bir kesinti olmayacak. Bitki bakımınızda bir kesinti olmayacak. Bunları yapacaksınız. Sadece tarlanızın bir kesimini, on dönümlük bir kısmını bölün. İlave olarak bunu uygulayın. Ne geldiğini siz görün. Verimin arttığını, artmadığını, lezzetin değiştiğini, değişmediğini, kimyasal kalıntının olup olmadığını siz kendiniz gözlemleyebilirsiniz. Bunu çok, çok iddialı olarak ifade ediyoruz.
Ürün kalitesini arttırdığı için dış pazarda doğal bir üstünlük oluşturur. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan lisans belgelidir. Yüksek verim, sağlıklı ve kaliteli ve en önemlisi organik ürünler için.
Hatay ili Erzin ilçesi Sayın Hamza Kurdun on dönüm kayısı bahçesinde B beş A uygulamasının sonuçlarını gözlüyoruz. Hamza Bey, yaklaşık üç aydır bu bahçenin içerisinde ağaç uyanmadan toprak uygulaması, uyandıktan sonra ve ilerleyen süreçte yapraktan uygulamalarda B beş A kullandık.
Evet.
Sonuçlarını ne gördünüz, bize anlatır mısınız?
Sonuç olarak Ekrem Bey şunları söyleyebiliriz rahatlıkla, siz de görüyorsunuz zaten e, ortada.
Evet.
Ve B beş A kullandığımızın sonucunda ne gördük deseniz, ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim bu bahçe için.
Evet, kıyas yapalım. Hı hı.
Meyve kalitesi bir kere çok farklı.
Nasıl farklı?
Biz geçen sene bahçemizden yüzlemeye meyve bulamadık.
Yüzlemeye meyve bulamadınız.
Yüzlemeye, yani bırakın ne demek yüzleme?
Ne demek yüzleme, ne demek?
Kasanın üzerine daha kaliteli, daha görüntülü, iri, albe, albenili olsun diye konulan meyveler.
Yani albenili olsun diye. He? Evet.
Fakat bu sene işte mesela bir tanesi elimde. Ya bu, bu bütün hepsi böyle meyvenin.
Evet.
Yani sadece bu değil, hemen hemen yüzde sekseni meyvenin böyle, diğerleri de böyle olmak üzere.
Da
Tonajımıza baktığımızda kesinlikle ikiye katlamış durumda.
ikiye katlamış.
Kesinlikle ikiye katlamış durumda meyve. Çünkü tonajda kolay kolay yanılma.
Hasatta erkencilik var mı?
Geçen sene bakmışım kitabıma, deftere şu yazıyor. Ayın onunda biz topu topu hepsi işte otuz kasa toplamışız.
Hı hı.
Geçen sene biz böyle meyveyi bu tarihte mümkün değil bulup da toplama imkanımız yoktu yani.
Evet. Bakalım şöyle diğer ağaçlara bakalım.
Çok güzel.
Diğere takılmayalım.
Yani görmesek hakikaten böyle olacağını umut etmiyorduk. Şu meyvelerin kalitesi beni özellikle en çok etkileyen şey meyvenin kalitesi ve erkenciliği. Yani şu sıklıkta meyve tutumunda bu iriliği sağlamak çok zor.
Evet.
Bu kaliteyi sağlamak çok zor. Çünkü hep küçük kalıyordu meyvelerimiz.
Kıyas yapacağımız B beş A uygulanmayan gübreleme yapılmış başka bir bahçe gösterebilecek misiniz bize?
Var tabii, bizim e, kendi bahçelerimiz var hemen yan tarafta. Arkadaşların kullanmadığı, B beş A kullanmadığı, normal gübre kullandıkları bahçe. Bu tonajı mümkün değil mi kıyaslayasın burada? Yani benim bir tane dalımdaki olan meyve yok bütün ağaçta.
Burada.
Tabii. Ya benim bir dalımda var.
Evet.
Buradaki bütün meyve benim bir dalımda var yani.
Biz de görüyoruz.
Yani.
Sizin zikretmeniz önemli.
Evet. Ağaçta meyve yok yani meyve gözükmüyor.
Evet. Kısacası B beş A'da bize vaat edileni gördük mü?
Evet.
Gördük.
Yani eksiksiz gördük.
Gübrelemede maliyet düştü.
En önemlisi o.
En önemlisi kalite arttı.
Evet.
Hasatta erkencilik ön plana çıktı.
Aynen öyle oldu. Yani dediklerinizin tamamına katılıyorum.
Evet.
Eksiği var, fazlası yok.
Bitti.
Ürün kalitesini arttırdığı için dış pazarda doğal bir üstünlük oluşturur. Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'ndan lisans belgelidir. Yüksek verim, sağlıklı ve kaliteli ve en önemlisi organik ürünler için.
Yaklaşık iki ay önce B beş A'yı kullandım. Kendi öz şekline dönüyor toprak. Ee, yani yumuşak oluyor, helva gibi oluyor bizim deyimimizde. Çapalaması, işlemesi daha kolay oluyor. İşlemler benim bir yerde okuduğuma göre e, zannedersem e, bir e, solucan e, yılda bir traktör kasasının e, taşıdığı kuma eşit işleme yapıyorum. Ben beş sene oldu bu tarlayı alalı. Hiç e, hayvan gübresi de kullandım. Diğer gübrelerden de kullandım. Hiç bu şekilde e, bana solucanın e, bu kadar çok olduğu hiç rastlamadım yani. Bu kadar çok solucana hiç rastlamadım. Hele hele bu şekilde iri ve büyük olan. <laughs> Bakın. Ya bu bu toprak kurunca bunlar aşağıya doğru gidiyor. Yaş, e, nemli toprağa doğru gidiyor. Bir de ben şunu gözlemledim. E, tarlanın geri tarafı kuru, e, şey gübrelediğim tarafları nemli, devamlı nemli kalıyor.
Sultanköy, İpsala Sultanköy'den e, Enver Gökalp.
Ee, ne zaman kullandık B beş A'yı?
B beş A'yı normal gübre, e, diğer gübreleri kullandığımız zamanlama olarak aynı zamanında kullandık. Sadece Ekim'de altına attığımız bir yirmi kilo, on beş kilo bir gübre var.
Onun üzerine B beş A'yı attık ve bu duruma geldi diyorsunuz.
B beş A'yı attık ve bu duruma geldi.
Peki memnun musunuz?
Çok emgene. Gerçekten çok memnunum. Maliyet az.
E, işçilik az.
E, verim olarak?
Verim daha çok. Kalite çok.
Verim daha çok, kalite daha çok diyorsunuz.
Kalite daha çok. Evet.
Peki bu çeltikle, bu çeltiğin arasında şu ana kadar bir fark görebiliyor musunuz?
En az bir hafta bir hafta önce erken başak çıkardı. E başak doldurma hızı da diğer tarlalara göre daha çok.
Evet, evet.
Daha hızlı.
Daha
E, renk olarak bile belli oluyor. Sıklık olarak, dolgunluk olarak, irilik olarak, başak büyüklüğü olarak her türlü fark var.
her türlü fark var diyorsunuz.
Her türlü fark var şu an. dokuz yüz kilo bir kere biçeriz diye düşünüyoruz.
Bir ton da bekliyorsunuz.
E, üzeri de olabilir. Geçer de yani.
Üzerinde geçer. Peki bu çevrede e, normal şartlarda e, üretici ne alıyor?
sekiz yüz kilo en, en iyisi yani.
yedi sekiz yüz. En iyisi yedi sekiz yüz kilo diyorsunuz.
En iyisi yedi sekiz yüz kilo. Tabii beş altı yüz kiloda da kalan yerler oluyor.
Evet.
Bakalım bakalım dip tarafına kadar taneye bakalım. Şu dip tarafına.
Dip tarafında hiçbir tane boş tane yok.
Yok değil mi?
Hiçbir tane yok Engin. Bunda var. Bunda
Bak.
bak şimdi bunu da sayalım. bir, iki, üç, dört, dört, bak bunlar beş, bunlar hep doldurmamış yani. beş, altı.
Şu dibindeki sütlerde de boşluk var değil mi bak?
Ya bunlar da doldurur gibi duruyor da yarım, yarım bunlar da.
Doldur gibi duruyor ama mesela önemli olan yeşilliğe bak sen şimdi.
Bunlar daha yeşil.
Şimdi bak şu
Bu yeşil.
yeşil. Bak şimdi bunun dibindeki taneye bak.
Bunların hepsi olgun.
Bak şimdi dolgunluğa bak şimdi mesela bu tane.
Hepsi dolgun. Hiç boşluksuz.
Bak. Bak sıksam da sütü çıkmıyor. Demek ki
Hiç. Tam dolgun. yüz yetmiş tane.
Yüksek verim, sağlıklı ve kaliteli ve en önemlisi organik ürünler için. B beş A Ribo sıvı organik gübre.